Merhaba arkadaşlar. Bugün kum boncuktan çiçek kolye yapımını göstereceğim. Bunun için malzemelerimiz 11'e 0 dizi kum boncuk, 2 adet halka, 1 adet papağan. Öncelikle yeşil kum boncuğumuzdan 6 adet boncuğumuzu alıyoruz. Kapama yeri için içerisinden bir kere geçeceğim. Sıkı bir şekilde düğüm attıktan sonra fazlalık ipimizi kesiyoruz. Şimdi 15 adet yeşil boncuk alacağız. 15 adet koyu yeşil boncuğumuzdan aldık. Bunları aşağı indirdim. 2 açık yeşil, bir turuncu, bir açık yeşil alıyoruz. Bu boncukları da aşağı indiriyorum. 3 boncuktan geçiyorum. Turuncudan çıktım. Turuncu, sarı, turuncu boncuğumdan alıyorum. Tekrar turuncu boncuktan geçiyorum. Bir basamak aşağı indim. 4 tane daha turuncu alıyorum. Karşıdaki turuncudan geçerek papatyayı tamamlıyorum. Turuncudan geçtim.
Yeşilden yukarı çıkıyorum. Ve son olarak açık yeşilden sağ tarafa doğru çıkıyorum. İlk papatyamızı yaptık. Yine 15 tane koyu yeşil alıyoruz. 15 tane koyu yeşil boncuğumuzdan aldık. Papatyaların arasında 15 tane koyu boncuktan olacak. Şimdi ikinci papatyamız için 2 açık yeşil, 1 turuncu, 1 açık yeşil alıyoruz. İpimi uzun tuttum. Bitirdikten sonra kolyeyi tekrar içerisinden geçeceğim. 2 yeşil, 1 turuncudan geçtim. Turuncu boncuktan çıktım. Turuncu, sarı, turuncu boncuktan alıyorum. Çıktım, turuncudan tekrar geçiyorum. Aşağı indim. 4 tane turuncu alıyorum. Yukarı çıktım. İkinci papatyamı da yaptım. Şuradaki tekli turuncudan geçiyorum. Yönümü sağa vermek için arkadaşlar bu şekilde sırayla boncukların içerisinden geçiyorum. İkinci papatyamız da bitti. Şimdi tekrar 15 tane yeşil alacağız. 15 tane yeşil boncuğumuzu aldık. Tekrar 2 açık yeşil, bir turuncu, bir tane açık yeşil alıyoruz. 2 yeşil, bir turuncudan yukarı çıkıyorum.
Bir turuncu, bir sarı, bir turuncu alıyorum. Çıktım, turuncudan geçiyorum. Aşağı iniyorum. 4 tane turuncu boncuk alıyorum. Karşısındaki boncuktan geçtim. Şu tepedeki turuncudan ilerliyorum. 2 yeşilden geçiyorum. Bu şekilde arkadaşlar 15 yeşil, bir papatya şeklinde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Ben toplamda 20 tane papatya yapacağım. Şimdi diğer papatyalarımızı da yapmaya devam edeceğim. Arkadaşlar sıra sonuna geldim. 20 adet papatyamı yaptım ben. Şimdi tekrar kapatırken 15 tane kum boncuk alıyoruz yine. Bunun üstüne 6 tane daha boncuk alacağım. Bu 6 boncuğun içerisinden tekrar geçerek kapama yeri yapıyoruz. İpimizi arkadaşlar sıra sonuna kadar dolaştıracağım. Bütün çiçeklerin, daha doğrusu sadece yeşil kısmı, koyu yeşil kısmı içerisine tekrar geçeceğiz. İpi sıra sonuna kadar bütün boncukların içerisinden geçirdim arkadaşlar. Dediğim gibi başta ipi biraz uzun tutmuştuk. Kolye bitince tekrar içerisinden geçebilmek için. Şimdi papağan takıyorum. Uzatmak isterseniz zincir de kullanabilirsiniz. Halkamızı da takınca arkadaşlar kolyemiz bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.